Sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Arkadaşlar her an odada abimiz var. Her an ses çıkabilir. Hapşuruyor arada bir. Deli olduğu için.
Evet. Hem de hayvan gibi hapşırıyor.
<laughs> Yanımda kuzenlerim var.
Hayvan değil, dana dana.
Arkadaşlar ilk videoda bir aksaklık çıktı arkadaşlar.
Aynen.
Böyle video kendiliğinden kapandı.
Kapandı bir anda video.
Biz onu yine de gönderdik. Bir de video çekmeden önce biz birazcık daha oynadık.
İzleyebilirsiniz.
Çok az.
Aynen, çok az oynadık.
O kadar az oynadık ki. Yani.
İnanamazsınız.
<laughs> Hadi yatak yapmıyoruz mu?
Beyler bekleyin ya. Şu gece olmuşken bekle.
Habiba. Habiba bende odun var diyorum sana, anlamıyorsun herhalde.
Ya ben odun yapmıyorum zaten. Bitkileri şey yapıyorum.
Habiba uyu diyoruz biraz. Karanlıkta yapalım.
Habiba değil, Steve lan, Steve.
Hayır Habiba.
Habiba.
Ha, değiştirdim.
<laughs> Steve neredesin? Ay Mumi daha doğrusu.
Steve sensin mal.
Mami. Mami.
Beyler geceyken ben meşaleleri daha şey topluyorum. Daha
Yürü git lan. <laughs> Sana mı vurduk lan?
Kim vurdu lan bana? Evet. Aa.
Ben Muhammed'e vuruyorum.
Aa, yine birisi bana vurdu.
Tamam yürü git.
Evet.
Adamı
Tık
Mami lan o.
hasta etme.
tık tık diye sesler geliyor benden. Canım eksiliyor.
Sen canın mı eksiliyor?
Bak.
Taha bana vuruyor.
Dur lan kanka, biz sana vurayım bakalım yine eksilecek mi?
Ha yürü
Bakalım yine olacak mı?
Ya da sen bana vur, sen bana vur, sen bana vur.
git. Yürü git. Koydum kıçına.
Eksildi mi?
Bu sefer eksilmedi.
Tamam.
Eksiliyor hemen artıyor kanki. Demek ki o kadar.
Sana vurunca da herhalde Muhammed'in şey oldu. Oha, o kadar zenginiz ki yünle şey yapıyor.
Yürü git Steve.
Abdullah sana yün vermeye geliyor.
Uy, yünü ben aldım.
Sen mi aldın?
Ben aldım.
Şşt, yün almak yok.
Abdullah gel. Gel buraya.
Ayağıma mı çağırıyorsun?
Aynen. Hadi gel buraya.
Sen şeyini değiştirdin ya. Hadi.
Hepsi çırılçıplak.
Ne?
Fanteziye bak.
Allah'ım konuşuyor ya hala.
Ne çırılçıplığı ya. Allah'ım.
Bu kim be?
Lan! Bizi video çekiyormuş.
Ay.
Deli.
Allah cezanı vermesin.
Ya tipe bak.
Ne oldu? Tipe bak, çay demle. Oo, burada bir ilişki mi yaşanıyor? Ben mi aldım lan yünü?
Bu kim lan?
Tamam, yünü almamış.
This is Ben, mommy.
Kanki.
Dı dı dın.
Ya bak. Harbiden artık ta.
Tamam tamam.
Taha.
Domuz buldum.
Bak bana, bana bak.
Domuz. Domuz. Domuz.
Ağzı oğlum bu ne biçim bir yön?
Dı dı dı.
Vallahi bakasım geldi.
Şeytan görsün yüzünü.
<laughs>
Abdullah gel buraya. Habiba.
Hadi ne yapıyoruz?
Yüzüme bakmalısın seni.
Alo, ne yapıyoruz? Maden avına çıkalım mı?
Bakayım.
Hadi madeni çıkart bence.
Bana baksana abi bak. Ay.
Alo size diyorum.
Mami bana bak.
Alo size diyorum, madeni çıkart kanka.
Neredesin? Öf.
Lan beni dinlemiyorsunuz mu?
Adeşlik. Sen de bana bak.
Tamam. <laughs>
Ne vuruyorsun lan?
Kavga çıkardık.
Darbe.
Darbe. Oo, arkadan ben geliyorum. Lan! Bana vurmadınız değil mi?
Bana vurdu.
Hayır, sana vurmadık daha, sakın bize vurma.
Habiba bir dursana. 2 dakika dur. Habiba bir dur. Muhammed
Ben de durdum tamam.
dur. Mami ya da sen dur. Habiba sen bizi bir çeksene.
Nasıl çek?
Hiç dönme.
Hayır, hayır yapma, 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 yapma.
Öyleyse Habiba sen dur.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Habiba.
He. Tamam.
Dur gel dur. Dur şey.
Ama ben nereye?
Gel geri gel. Şey yap bak. Şu şey yapıyordun ya. O, heh, o. Bak.
<laughs>
<laughs>
Güzelim kıza ne oluyor?
Oğlum. O ben değilim değil mi?
Tamam mı?
Hadi.
Abdullah 9 ay sonra çocuğumuzu bekle.
Terbiyesiz.
O ben değildim beyler. O Taha'ydı, sapık Taha'ydı. Sapık Taha.
Ben şeker kamışı buldum.
Bu ne lan?
Bırak şeker kamışı. Vay, burada bir sürü ışık vardı. Ya buradaki kapıları sökmemişsin. Buradaki taş merdivenler.
Oğlum 2 tanecik kapı.
Oğlum 7 tane kapı senin nerene yetmiyor?
<laughs> Aa, bir tane daha bitki çıktı.
Ya bir şey yapalım.
Kanki. Kanki.
Evimize başlayalım mı artık?
Kanki dönüp dolaşıyor, bir bakıyor her taraf yine bitki. Hiç bitmiyor bu bitkiler.
Bitkiler senin işin. Canım acırsa sen.
Ondan köyde ben şu ana kadar hiç köylü görmedim.
<laughs>
Hayvan.
Köylü, aa buldum.
Delisin sen ya.
Ne yapıyorsun lan düdük? Öldüreyim mi seni?
Dürük değil borazan.
Susun. Susun. Bakın ben de video çekiyorum, susun. Yemin ediyorum videomuzun ağzına sıçarım.
He, bizi mi çekiyorsun?
Arkadaşlar şu an bunların hepsi çıplak.
Ne? Kendisi çıplak. Boxer'la duruyor.
Bak.
Bak söyledi ya arkadaşlar.
Bunların hepsi komplo komplo.
Kompuyor kompuyor.
İzlemeyin.
Arkadaşlar çekelim şuradan.
Öyle çekilmiyor ki sana.
Ay çekiliyor.
Nasıl çekiyor sana?
Buraya şey yapınca çekilmiyor mu?
Başlarım ha.
Devam edelim.
Hadi hadi devam.
Kanka sen diğer demirciyi
Video kaç dakika oldu?
Evet arkadaşlar, videomuz 5 dakika oldu.
ellemedin değil mi?
Tam birazcık da. Oha, suratıma tekme attı.
Beyler.
Oğlum la ev yapmayacak mıyız biz?
Diğer demirciyi ellemeyin. Hayır hayır.
Ben bitki topluyorum.
Hayır hayır.
Kanka bence bu bölümü de bitirelim.
Bu gece yatmayalım.
Öbür bölüm madene gidelim.
Yatmayalım. Yok abi yok, daha bu bölümü bitirmeyelim daha.
Oğlum buradaki yünü almamışsın.
Şu an sende kaç yün var Apo?
Kanki o kadar bir ben değil mi? 6 yün abi, 6 beyaz yün, bir gri.
Oha gelin. He tamam artık gelmeyin.
6 beyaz yün, bir gri yün, bir siyah yün.
Abi 6 beyaz yün mü?
6 beyaz yün, bir gri yün, bir de siyah yün.
Şimdi dur bekle, sana bir gri, gri yün daha atacağım. Eğer bir yün daha bulursak 3 tane lan kömür atıyorum ya.
Yani 3 tane yatak yapabiliriz.
Al atıyorum.
Beyler bu arada bende 2 tane mi ne? 2 tane 3 tane
Gel.
Geldim.
crafting table var.
Nazikçe çağırsana be.
Attım.
Hayvan herif. 2 tane crafting table var bende.
Ay hayvan buldum.
10 madene çıkmayacak mıyız biz?
Oğlum ya bu da madenle kafayı bozmuş.
Beyler ben etraftaki çitleri araklıyorum.
E oğlum biz ne yapacağız? Bizim hedefimiz ne?
Hedefimiz mi yaşamak?
Hedefimiz bu <laughs> aynen bence de yaşamak.
Oyun oynamak, video çekmek.
Oğlum biz valla bence böyle köyü söküyoruz.
<laughs>
Sökeceğiz tabi.
Söküp tekrar takacağız herhalde.
Hayır, tekrar evimize takacağız. Saray olacak anasını satayım. Bu ne abi? 8 kapılı ev mi olur?
Ben valla odun topluyorum evlerden.
Buldum ne yapacağım. Kanki koyunların yemini gösteriyorum. Bütün koyunlar bana yaklaşacak. Gören koyun bana. Gören koyun bana.
Tövbe estağfurullah sana.
Gel gel. Ay, ay sana yemek mi vereceğim?
Ah, ta kapı hariç bütün odunları söküyor evden. Harbiden ta sen bütün evleri sökmüşsün. Amansız herif.
Ya bak yine bitki çıkmış. Hiç bitmeyen bir işim var benim ya.
Lan halıyı bana ver.
Ne halısı?
Halıyla çiti bana ver Taha. Taha yanındayım.
Sıkıyorsa tamam veriyor.
Ver şunu.
Ay.
Vallahi ben de kömür alırım sana.
Çift halı. Al önce halıyı veriyorum. Bu halı arasına kaçtı.
Netherite. Bu halı.
Bu da çiğ. İkisi de arasına kaçtı. Ben şu evi sökme işlemine devam edeyim.
What the? Çiti sen aldın. Bana geri ver.
Almadım. Aa, almışım.
Çit. Tamam. Ta boğazının altına bakıyorum. Ta bu ne ya? Şş. Beyler Abdullah sende meşale var mı?
He?
Abdullah video kaç dakika oldu?
Sende meşale varsa bana ver.
Videomuz 8 dakika. 9 dakika.
Bence bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar.
Aynen.
Evet.
Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. İkinci bölümümüzü çektik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.